Ay Yasemin ya. Bu kafeyi mi açtın şimdi sen?
Hmm.
Ev nerede?
Ev mahallenin ilerisinde biraz daha.
Güzel güzel.
Ah, Şirin değil mi o? Ne zaman gelmiş?
Ha, anlat bakalım şimdi bizimkilere. <laughs>
Şirin?
Şirin. Amcacığım.
Kızım, sen ne zaman geldin?
Ee, ben aslında Yasemin'e sürpriz yapacaktım. Öğrendim ki siz de buradaymışsınız yengeciğim.
Herkes bana sürpriz yapıyor zaten bu aralar.
Ben de Yasemin çağırdı sandım isteme merasimi için. Sonuçta biricik kuzenisin.
Oh ne güzel denk gelmiş benim güzel kuzum.
İsteme ne?
Sonra sonra sonra.
Ateş, akşam nezaretteymişsin. Hayırdır?
Üzeyir amca. Şimdi olay şöyle oldu. Ben kendi halimde kafede otururken birdenbire serseriler, sokak serserileri musallat oldular bana. Hayır, aralarında kız da var. Şöyle şu boylarda hafif kıvırcık saçlı. Anlamadım, birden saldırdılar bana. Normalde adetim değildir ama işte tatsızlık. Gelip beni buldu.
Olur canım öyle şeyler, olur. Olur geçer. Siz nereye böyle karı koca?
Evde duramadık Yasemin. Perihan Hanım bağıra çağıra karşı komşunun kapısına dayandı. Sonra komşu geldi bahçeye ağladı. Anlamadım, bir şeyler oldu ama.
Şenay. Şenay.
Aa, Ateş!
Şenay kim?
Ayşe'nin annesi.
Ayşen kim?
Ne? Ayşe'nin annesi mi?
Abi şeymiş, Şenay Ayşe'nin annesiymiş. Ondan dolanıyormuş buralarda.
Kızım ne diyorsun sen?
Ay Allah Allah, ne oluyor ya?
Allah biz de anlamadık. Aile işi karışmayalım dedik. Kızlar biz dolaşacağız biraz.
Ya tabii tabii gidin gidin biz böyle
Şey hasret giderelim.
Hadi biz kaçtık.
Gidin siz hadi. Hadi.
Allah.
E, Ayşen üvey miymiş? Ya, ya halacığım görmüyorum.
Biraz karmaşık değil mi olaylar, kaotik. Bana da biraz garip geldi. Ama neyse benim üzerime vazife değil herhalde değil mi? <clears throat> Hı.
Sen acıkmadın mı ya?
Acıktım, iyi ki sordun.
Acıktın. Sen gel bakayım. Gel şuraya. Bak şuraya otur. Ha, büyülü kek.
Ne?
Gel büyülü kek. Al kekten ye sen birazcık.
Ne bunun adı ne?
Büyülü.
Ee, ismi tırtmış ama tadına bakalım. Kızım çok güzel olmuş be.
Eh, herhalde ben yaptım.
Sen çayı demlesene. Ben bir hemen gidip geliyorum.
Ben niye demliyorum çayı? Daha yeni geldim ben.
Allah aşkına bir sus.
Kusura bakmayın ya, ben böyle biraz açım da hop diye dağıldım. Siz de yer miydiniz acaba?
Yok hayır istemiyorum teşekkürler.
Hmm.
Hala.
Hı mı?
Şey bizimkiler bir türlü telefonu açmıyor da ben bir gidip bakayım diyorum.
Tamam canım tamam git bak sen.
Usludur. Böyle Ayşen, Şenay falan. Olaylar bayağı karışık. Siz biliyor musunuz?
Ben de sen ne kadar biliyorsan o kadar biliyorum.
Ha, siz burada oturmuyor musunuz? Ateş'in halası değil misiniz? Hala dediyse yani bizim halamız olmadığınız kesin.
Bravo ya. Sen çok zekisin. Ne okuyorsun sen bu zekayla?
Tıp.
Tıp.
Ya o yüzden basit şeyleri hemen kavrayamıyorum. <laughs> Çay koyayım ben. Hı? Ha, hı.
Söyle.
Belliydi ya. O kadının bu mahalleden bir şey istediği belliydi. Ama meğer Ayşe'mi istiyormuş bir.
Yapma böyle Süheyla. Daha hiçbir şey belli değil. O kadın bizden koparamayacak Ayşe.
Süheyla abi ne oldu?
Kızım. Ne oldu? Ayşe'yle ilgili duyduklarım doğru mu?
Doğru da siz nereden duydunuz?
Yasemin söyledi.
Yasemin nereden biliyor canım?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin? Hayır Ateş, madem biliyordun. Ya gidip Yasemin'e mi söyledin? Yasemin kim canım? Biz, biz kıvranıyoruz bu kadın kim diye kaç gündür.
Ya Süheyla konu bildiğin gibi değil. Ben de yeni öğrendim. Senin derdin ne diye dikilince karşısına her şeyi anlattı Şenay. Ya başta ben de inanmadım. Ama işte ya doğruysa diye içim içimi yedi.
Ah be oğlum bize niye söylemiyorsun?
Ya Şuayb abi bu söylenecek bir şey mi öyle pat diye? Ayşe'nin hiçbir şeyden haberi yok sandım. Yani ortalığı karıştırmak istemedim.
Diye alt ettin. Hiç karıştırmadın ortalığı.
Ya Şuayb abi ben ne yaptım ki şimdi anlamadım yani.
Daha ne yapacaksın Ateş? Bırak Allah aşkına ya.
Dayıcığım babanlar nerede?
Evdeler Dayda. Ay. Ne oluyor ya? Ne bu hal? Bir sen eksiktin Sarıçı'ya. Kız! Bağırtma şimdi beni mahallenin ortasında. Sen zaten biliyor musun?
Ya
E tabii. Ayşe'nin evlatlık olduğunu öğrendi. Çarşı pazar karıştı değil mi?
E zaten biliyormuş.
Ne diyorsun ya?
Ya sır falan değilmiş ki. Herkes biliyormuş. Kıvranıp durdu. Ama ne oldu? Sonuç olarak yine Ateş suçlu.
Ah be orada. Bu kadar yüklenme kendine.
Şu hale bak. Aylardır bir yalanın içinde yaşayıp duruyorlar. Siz anlaşılan bu sanal mutluluktan hiç vazgeçmeyeceksiniz. Ama ben böyle devam edemem. Birimizin bir şey yapması lazım artık.
Ayşe?
Merhaba.
Merhaba. İyi misin?
İyiyim.
Emin misin?
Evet evet, gayet iyiyim.
Ayşen bak, bu Şenay meselesini...
Yasemin, ben zaten bu gerçekle büyüdüm. Yani bir gün birinin çıkıp geleceğini biliyordum zaten. Kısmet bugüneymiş. Yani her şeyin böyle olması gerekiyormuş. Ateş, konuşalım mı biraz?
Hı. Olur, konuşalım.
Konuşun tabii konuşun.
Yürüyelim o zaman.
Yasemin!
Ana bir de bu vardı. Ne bağırıyorsun kızım ya? Sen nasıl buldun burayı?
Ne demek nasıl buldum burayı? Sordum Yasemin nerede dedim. Orada dediler, buraya geldim.
Niye beklemedin?
Çok uykum var çünkü Yasemin. Ya benim çok uykum var. Ben artık bir uyusam ya. Ha? Uy- uyuyacak bir yer var mı? Bak kafama bak düştü. Çok yorgunum Yasemin. Sabahtan beri karakoldaydım bütün gece ya. Ne olur bana bir yatak. Sizin ev nerede?
Aha burada.
Ha, nasıl? Köşkte mi oturuyorsunuz? Enişte zengin galiba.
O zengin de <laughs> köşk tamam bizim değil, sadece çatı katı.
Olsun. Çatı da güzel, o da güzel. Yatak var mı evde? Ha? Yatak var mı? Kurban olayım. Çok uykum var benim.
Kızım ev burası, yatak olmaz mı ya? Yürü Allah aşkına. Aa.
Ya gerçek aşksan?